Selamünaleyküm. Uyanış Türkiye Haber kanalımızdan hepinize hayırlı günler diliyorum. Evet, Ramazan yaklaşıyor. Ramazan Bayram ikramiyesi ve Kurban Bayram ikramiyelerini emeklilerimiz merakla bekliyor. Bu sene ne kadar olacak? En son geçen yıl 1100 TL, 1100 artı 1100, 2200 TL almıştılar. Bu sene ikramiyeler ne kadar olacak? Haberimizin ayrıntısına geçmeden önce kanalımıza abone olup lütfen Uyanış Türkiye Haber kanalımıza destek verelim ve beğeni atalım, takip edelim, abone olalım. Şimdi haberimizin ayrıntısına geçiyoruz. Evet, Sosyal Güvenlik Kurumu emeklilerimizin Ramazan ve Kurban Bayramlarında iki sefer verilmek üzere bayram ikramiyesi verecek. Peki rakamlar ne kadar olması bekleniyor? Emekliye Ramazan ve Kurban Bayramı'nda verilecek ikramiye artık netleşmeye başlıyor. Çeşitli tahminler var ve öngörüler var. Bu 3300 TL'ye kadar ulaşabilecek deniyor bir kısım. Emekli bayram ikramiyesi peki ne zaman verilecek, ne kadar olacak ve kimlere verilecek? Yılda iki defa Ramazan ve Kurban Bayramı'nda verilen emekli bayram ikramiyesi için geri sayım sürüyor. Emekli zammının belirleneceği tarih aralığında vatandaşlar ikramiyelerin yatacağı tarihi de merak ediyor. Tüm emekliler geçen sene Ramazan Bayramı öncesi 1100 lira ikramiyeyi cebine koydu. İki seferliğine 2200 TL olmak üzere 100 lira zam yapılmıştı geçen yıl. Peki bu sene bu üç formül konuşuluyor. 2022 Kurban ikramiyesi ve Ramazan ikramiyesi ile ilgili. Bu üç formül nedir? Detaylar nelerdir? Paylaşalım hep birlikte. Emekli bayram ikramiyesi ile ilgili son dakika haberler binlerce kişinin gündeminde yer alıyor. 2018 yılında ilk kez uygulanan emeklilik ikramiyesi iki kez ek gelire sahip oldu emeklilerimiz bu ikramiye ile birlikte. Asgari ücrete yapılan %50,51'lik zam var. Memurlara ve emeklilere yapılan ilave iyileştirmeler ikramiyede artış beklentisini de oluşturmuş durumda. 2022 yılında Ramazan ve Kurban Bayramı'ndaki emekli ikramiyelerindeki formüller nedir? Peki ve ne zaman verilecek? İlk önce bunu söyleyelim. Ramazan Bayramı bu yıl 2 Mayıs'ta başlayacak. Bilindiği üzere emeklilere Kurban ve Ramazan Bayramı öncesinde emekli ikramiyesi veriliyor. Dolayısıyla Ramazan Bayramı ikramiyesi 2 Mayıs 2022'den önce hesaplara yatacak. Emekli Bayram ikramiyesi ne kadar olacak? En son 1100 TL olarak ödenmişti 2021 yılında. Bu sene ne kadar olacak?
Bu sene bildiğiniz gibi %36.08 oranında bir yeniden değerlenme oranı var. Yeniden değerlenme oranında duyurulan enflasyon oranının bayram ikramiyesine yansıması durumu ne kadar olacak? İşte 1496,88 TL miktarında ödenebilir deniyor bu enflasyon oranına göre. Bu da iki bayram ikramiyesinin toplamda 2993,76 TL'ye çıkmasını sağlayabilir. Vergi düşüşünden de yararlanma söz konusu olabilir. Yapılan zamlardan yeni maaş miktarlarının belli olmasıyla birlikte vergi, harç ve cezalarda da güncellemeler yapıldı. Bu %36.2 olarak değerleme yapılmıştı. Emekli bayram ikramiyesinde de bu durum değerlendirilebilir ve burada 1398,20 liraya ulaşıyor %36,2 hesaplamasında. Bu da toplam iki ikramiyede 2996 yaklaşık 3000 TL miktarında emekliler ek gelir sahibi olmuş oluyorlar. Ve asgari ücret oranında, yani %50 oranında emekli bayram ikramiyesi eğer söz konusu olursa bu sefer 1655,61 TL seviyesine gelir ve bu da 3311 TL olabilir. Peki dul ve yetimler de bundan yararlanabilecek tabii ki bayram ikramiyesinde. Peki bunlar da nasıl olacak? Bayram ikramiyelerinde eğer hak sahibi %50 maaşın %50'sini alıyorlarsa anne ikramiyenin de %50'sini almış olacak. Çocuklar %25'ini alıyor maaşın. Burada da ikramiyenin %70'ini almış olacak. Evet, zam oranındaki 3 farklı formülün konuşulduğu emekli bayram ikramiyesi için hangi formül uygulanacağı ise henüz netleşmiş değil ama teamüller daha çok yeniden değerleme oranının, yani %36.2'nin geçerli olacağı şeklinde görünüyor. Kararı bekliyor heyecanla millet. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Uyanış Türkiye Haber'de kalmaya devam edin.